Şanlıurfa'ya hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Şanlıurfa'yı nasıl buldunuz?
Şanlıurfa gerçekten daha önce de 3 defa daha gelmiştim ama bu defa farklı değişimler gördüm. Daha bir refah seviyesi yükselmiş, yeni yapılar oluşmuş. Özellikle şu taraflarda bir kentsel dönüşüme gidilmiş. Bu çehre açılıyor, Balıklı Göl etrafı. Yani daha değişik bir Urfa gördüm. İlk 2004'teydi geldiğimde. Bu arada 3. 4. gelişim. Farklı bir Urfa gördüm işin doğrusu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki BİLDEF Derneği hakkında bize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Biz Bursa İl Dernekleri Federasyonu 35 Hemşeri Derneği'nin bir araya geldiği bir federasyon. Bu federasyon birlik, beraberlik ve kardeşlik hukukunun ülke satına yayılmasına aracılık eden bir kurum. Bizler ticari amaçla burada değiliz. Tamamıyla gönül bağı, kültür köprüsü oluşturmak amacıyla buradayız. Bu burada oluşumumuzun asıl sebeplerinden birisi de farklı toplum kesimleri arasında birliği, beraberliği kaynaştırma, bir araya getirmek, birlik beraberlik hukukumuzu etkin kılmak amacıyla buradayız. Bir ayağı da Diyarbakır annelerine destek de bu ziyaretimizin. Mardin'den başladık, Batman ve Diyarbakır, Adıyaman, Malatya ve Urfa, bugün de Antep'le bitireceğiz. Bugün Urfa ayağındayız. Diyarbakır annelerinden bahsetmiştim. 843 gündür orada nöbet tutan anneler vardı. Onların haklı ve onurlu duruşuna destek verdik. Çünkü onlar tabuları yıktılar. Karanlıkları aydınlık kıldılar. Hiç kimsenin yapamayacağını yaptılar o duruşlarıyla. Bu bölgede daha önce de belirttiğim gibi terörle anılan bir bölge. İstesek de ben de bu bölgenin bir evladıyım ama terörle anılıyor ister istemez. Dolayısıyla bu etkileşimin bitirilmesi gerekiyor. Bizler Diyarbakır annelerinin bu duruşuna destek içinde bir ayağını oluşturduk ama istedik ki bu bölgemiz daha refah seviyesi yükselmiş, insanların daha huzurlu, daha güvenli yaşadığı bir hale gelsin. Gerçi devletimizin payidar olduğunu ve gördüğümüz kadarıyla da bunun sağlandığını gördük.
Bir de şuna değineyim ben kısaca. Bu tür birliktelikler, sivil toplum kuruluşları arasındaki bu tür etkileşimler toplumun birlik beraberliğini arttırır. Çünkü bizim birbirimize bakış açılarımız çok farklı. Doğudan batıya, batıdan doğuya bakışlarımızda bir ön yargılar var. O ön yargıları bu şekilde kırmaya çalışıyoruz biz.
Zafer. İşte bu benim Şanlıurfa'ya ilk gelişim değil. Ben ilk gelişim 1974 yılı.
O günden bugüne Şanlıurfa çok değişti.
Daha sonra çok geldim. Daha sonra 1975'te geldim, 1977'de geldim, 1988'de geldim ve en son 2021'de geldim. Şimdi tabii Şanlıurfa'nın tarihini yazacak değilim ama o günden bugüne kadar Şanlıurfa çok çok farklı hale gelmiş. Modern bir şehir olmuş. Geniş caddeleri, özellikle Haliliye ben çok temiz buldum. Çok düzgün buldum. Şanlıurfalılar çok şanslı bu konuda. Çünkü bu güzel şehirde yaşamak, bu güzel şehrin havasını teneffüs etmek onlar için ayrıca bir kıymet. Bunun kıymetini bilsinler diyorum.
İlk defa geldim bu Şanlıurfa'ya. Gerçekten mükemmel bir şeyine karşılaştım. Şehir pırıl pırıl. Yani zaten tarihi yerlerine söyleme dilimiz yetmez. Gerçekten harika ve şehrine kucaklaştığımı, Güneydoğu'nun Paris'i Antep derler ama ben diyorum ki şu anda Urfa diyorum.